Anceli?
Merhaba Archana, hoş geldin. Gel, patronuma haber verelim. Gel. <laughs> Kiran, patronu arar mısın?
Tamam.
Alo efendim. Şey, dün size bir arkadaştan bahsetmiştim. Kendisi iş arıyordu. O geldi. Tamam. Anladım efendim. Hemen içeri yolluyorum. Archana, hadi. Patron seni görmek istiyor. Bol şans.
Buyurun içeri gelin.
Efendim,
Archana, burada ne yapıyorsun?
şey, a, a, Anceli, Anceli'nin bahsettiği kişi benim.
Ha, demek öyle. O arkadaşı sensin. Otur lütfen. Hayırdır? Ne oldu da böyle birden çalışmaya karar verdin? Yani sebebi ne merak ettim.
İhtiyaçtan. Hem kendim hem ailem için. Eğer biraz para kazanabilirsem, evin masraflarına katkı yapabilirsem, bu beni mutlu eder. Buraya da bu yüzden geldim.
Archana, bu düşünce tarzın seni bütün diğer kızlardan ayırıyor.
Aa, bayan, Bay Satiş'le görüşebilir miyim? İş için kredi başvurusu yapmak istiyorum.
Kendisi şu an meşgul. Müsait olur olmaz ben size haber veririm.
Peki tamam.
Orada bekleyebilirsiniz.
Tamam.
Bundan haberim yoktu. Yani senin burada çalıştığını bilmiyordum. Yoksa...
Ne? Yerimde başkası olurdu, hepsi bu. Ne fark ederdi ki? Archana, burada önemli olan senin doğru karar vermiş olman. Doğru olanı yapman. Ben de senin için elimden geleni yapmak isterim. Yani işe alındın.
Ama ben bir şey bilmiyorum ki. Yani bu, bu işle ilgili hiçbir fikrim bile yok. Demek istediğim...
Archana, bazen kararlı olmak tecrübeli olmaktan daha önemlidir. Ve benim kararlılığın hakkında en ufak bir şüphem bile yok. Gerisi zamanla olur. Yarın senden işbaşı yapmanı istiyorum. İlk bir iki ay maaşın yaklaşık dört bin rupi civarı olacak. Sonrasında performansa göre bu rakamda bir güncelleme yaparız.
Teşekkür ederim. E, tamam. E, Ben gideyim.
Nasıl istersen seni geçireyim.
Hayır. E, e, gerek yok, ben giderim.
<laughs> Olsun, ben yine de geleyim.
İyi günler efendim. Kredi için yeni belgeleri getirdim. Bugün bir başvuru daha yapmak istiyorum.
Tamam. İçeri gel.
Tamam.
Otur lütfen. Dosyayı ver.
Efendim, e, bu belgeler yakın arkadaşım Tarun Mukadam'a ait. Bundan sonra ortak olarak çalışmaya karar verdik. Bütün belgeler orada. Sigorta prim kayıtları, ikamet belgeleri. Bu defa kredi onaylanır mı?
Önce bu evrakları incelemem gerek. Sonucu üç dört güne haber vereceğim.
Efendim, bugün bir cevap verseniz.
Efendim, benim o kadar vaktim yok. Eğer yine reddedileceksem söyleyin, başka bir yere kredi başvurusu yapayım.
Mesele benim onaylamam değil Manav. Kredi işi bir süreçtir. Heyet üyeleri bu evrakların doğruluğunu onaylamak zorunda ve bu da zaman alan bir şey tabii ki. Ancak ondan sonra istediğin kredi onaylanabilir. Ayrıca başka yere de gitsen değişen bir şey olmayacak. Onlar da bu formaliteleri tamamlamak zorunda.
Peki sonucu ne zaman öğrenebilirim?
Demin dediğim gibi iki üç gün içinde başvurunun sonucu kesinleşmiş olur.
Tamam o zaman. Üç dört gün sonra yeniden uğrarım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bu e, Archana'nın çantası.
Biliyorum.
Ona ben iletebilirim.
Buna gerek yok. Ben veririm.
Archana niçin buraya geldi? Galiba annem bir konuda haklı. Muhtemelen Archana'nın ailesi onu evlendirmeyi düşünüyor olmalı. Ama Archana nasıl?
Şey, ben çantamı burada unutmuşum.
Evet, ben de az önce fark ettim.
Manav, az önce buradaydı.
Evet, ha, beni görmeye geldi. Sanırım bir tamirhaneyi satın almak istiyor. Bunun için de kredi çekmeye ihtiyacı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.